Kıymetli Süper Güç takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yunanistan'dan Türkiye mektubu. Senaryo çok kötü. Türkiye ile deniz yollarının açılmasının yerel ekonominin ayakta kalmasını sağlayacak tek çare olduğunu ifade eden Yunan acente şirketleri ada milletvekillerine mektup göndererek sınırların açılmaması bizim için büyük bir problem. Bu yıl hiç açılmaması ise felaket olur ifadelerini kullandılar. Yunanistan'da Covid-19 tedbirleri kapsamında alınan önlemler birçok sektörü olumsuz etkilerken yat turizmi de en çok etkilenen sektörler arasında yer alıyor. Her hafta çoğunluğu Türklere ait yaklaşık 200 yatın Türkiye'den Yunan adalarına giriş yaptığını belirten acente şirketleri yerel ekonominin kalkınmasının buna bağlı olduğunu söyledi. Koronavirüsten önce yaşanan sığınmacı kriziyle de yerel ekonominin ağır bir darbe aldığını kaydeden acente şirketleri, limanların boş kalmasının anlamsız olduğunu belirterek yatlarıyla gelen Türk turistler genellikle çok harcama yapıyor. Adadaki birçok işletme de bundan faydalanıyor. Bizim için en kötü senaryo deniz yolunun bu yıl içerisinde hiç açılmaması. Yunanistan Turizm Bakanı Haris Toris, 22 Mayıs günü Yunan Devlet Radyo ve Televizyonu'na yaptığı açıklamada 15 Haziran'da başlayacak uçuşlarla ziyaretçi kabul edilecek ülkelerin listeleri Mayıs sonuna kadar hazır olacağını söylemişti. Saki Televizyonu haberinde ilk etapta turist kabul edecek ülkeler Çin, Japonya, Avustralya, Norveç, Danimarka, Güney Kıbrıs Rum kesimi, Bulgaristan, Sırbistan, Romanya, Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Bosna Hersek, Hırvatistan, Polonya, Macaristan ve Çekya'nın yer aldığını duyurmuştu. Bakan Toris, diğer ülkelerin verilerinin olumlu olması halinde bu ülkelere uygulanan yasakların aşamalı olarak kalkacağını ifade etmişti.